Sayın Komutanım, Muratcan annesi olarak sizlerden bir ricam olacak. Muratcan'ımın en büyük hayali abisi gibi asker olmaktı. Bu hayali gerçekleştirmede bizlere yardımcı olacağınıza tüm kalbimle inanmaktayım. Tüm evlatlarımızın ayağına taş değmesin İnşallah. Rabbim yar ve yardımcınız olsun. Allah hepinizden razı olsun. Allah'a emanet olun.
Böylesine vatanına ve milletine bağlı anne ve babalar oldukça bu bayrak asla inmez.